Propolis veya arı sütü sahurda kullanılsa nasıl olur?
Arı sütünü şöyle tahta kaşıklarımız var. Tahta kaşıklar tarif edelim. Şu şekilde şu dondurma kaşığına benzer kaşıklardan hafif ucunu şu şekilde dil altı şeklinde alınıyor. Arı sütü özellikle dil altını emme yöntemiyle.
Dil altı.
Onu da yine 15 günlük bir kür şekli var. Öyle rastgele kullanamazsınız. Çünkü vücutta şöyle düşünün. Bir insanın günlük yiyebileceği et miktarını düşünelim. İyi bir sporcu günde ne kadar et tüketebilir? Taş çatlası en fazla bir tavuğun iki budunu tüketir. Her gün, her öğün bir ay bu şekilde devam ettiği zaman ne olur? Vücutta aşırı derecede protein yüklenmesi olur. Bu neye benziyor? Bunun da her gün aynı şekilde aynı miktarda alınırsa vücuta bir günde 50 tane tavuğun vermiş olduğu proteini yüklemiş olursun. Örnekleme gösterecek olursak. O yüzden belli günleri var bunun. Kür şeklinde kullanılması gerekir. Yoksa aşırı derecede vücutta girmiş olan protein vücutta alerji yapabilir, deri döküntüsü yapabilir. Buna karşı da tüketici dikkatli olmalı. Kesinlikle ya bizden ya da bilen bir hocadan bu işi tavsiyesini almalı. Yani vücutta 1 gramın ötesinde erişkin bir insanda 1 gram olması gerekir. Bu da 15 gün üst üste. 10 gün ara verdikten sonra tekrar ikinci 15 gün şeklinde olmalı.
Peki bu propolis ve arı sütüne nasıl ulaşsınlar? Nereden alsınlar? Tavsiyeniz nedir?
Tavsiyemiz tanıdıkları, birebir samimi oldukları bu işi bilen, yapabilen arıcılardan almaları. Kesinlikle arıcının dışında almamaları. Çünkü sanayi ürünü değil. Bunun şu anda taklit ve tahşişi piyasada çok. Özellikle Çin'den sanayiciler getiriyor bunu. Getirirken de piyasada insanları ve tüketiciyi aldatıyorlar. Yani ne olduğu belirsiz şeyleri insanlara propolis diye satıyorlar ve arı sütü diye satıyorlar. Hiç arı sütüyle ve propolisle alakası olmayan malzeme satıyorlar. Bunu da kesinlikle tüketici birebir, tekrar ediyorum, tanıdıkları arıcılar vasıtasıyla temin etsinler. Onlara söylesinler. Arıcıların bu işi yapanlar var. Bu işi temin ederler. Onlara yardımcı olurlar kendileri.
Sizde sürekli bulunuyor mu?
Bizde sürekli oluyor çünkü biz bu işi profesyonel yaptığımız için arıcıyız.
Siz arıcısınız aynı zamanda tabii.
Kendimiz de arıcılık yapıyoruz. Ailece komple arılarımız var. Bu arılardan hem bal üretiyoruz, hem polen üretiyoruz, hem propolis hem de arı sütü üretiyoruz. Biraz konseptimiz geniş, profesyonel durumda çalışıyoruz arıcılıkta. Daha önce Kars'tan tabii bizi bilen arkadaşlar biliyor. Yıllardan beri Kars Arıcılar Birliği'nde de görev yaptık. Uluslararası fuarlarda, işte ne bileyim seminerlerde bulunduk. Bu işleri büyük profesörlerle, hocalarla konuştuk. Tabii yıllarca bu işlere hep gidip geldiğimiz için işe biraz aşinayız, öyle cepten çıkarıp sallamıyoruz yani tabiri caizse.